Çinko, vücudunuzun enfeksiyonlarla savaşmak ve hücre üretmek için kullandığı bir mineraldir. Yaraları iyileştirmek, tüm hücrelerimizdeki genetik planı taşıyan DNA'yı oluşturmak için çinko çok önemlidir. Günlük çinko ihtiyacı ne kadar? Kaslarda, karaciğerde, böbreklerde ve gözlerde ağırlıklı olarak yer alan çinkonun yapılan araştırmalara göre günlük belli miktarlarda alınması gerekiyor. Cinsiyete ve yaşa göre değişkenlik gösterse de bebeklerde günlük olarak çinko ihtiyacı 7 mg, çocuklardaki günlük çinko ihtiyacı 11 mg, yetişkinlerde günlük çinko ihtiyacı ise 15 mg. Vücudumuzdaki birçok enzimin ve hormonun üretiminde rol alan çinkonun hayatımızdaki yeri çok büyüktür. Bağışıklık sisteminde anahtar rol oynayan çinko, cinsel sağlık açısından da önemlidir. Yemeklerin pişirilme yönteminden strese kadar pek çok faktörün etkili olduğu çinko azalmasını nasıl anlarız? Çinko eksikliğinde hangi hastalıklar görülür? Çinko eksikliğini nasıl gideririz? Çinko hangi besinlerde vardır? Videomuzda tüm bu soruların cevabını bulacaksınız. Ancak öncelikle sizden küçük bir ricamız var. Kanalımıza abone olmayı, zili de aktif etmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarınızdan YouTube linkimizi paylaşırsanız çok daha fazla insana ulaşacağımızı bilmenizi isteriz. Spor yapanlar dikkat! Çinkonun vücut yağ kas oranını dengeleyici etkileri olduğu ve protein üretimini sağladığı biliniyor. Spor yapanların özellikle enerji düzeyini yükseltici etkisi sebebiyle çinko alımında dikkatli olmaları gerekmekte. Bunları yapanlar risk altında. Çinko eksikliği çoğu zaman yeterince çinko içeren gıda tüketmemekten kaynaklansa da aynı zamanda bazı ilaçları alanlarda çinko eksikliğine maruz kalmakta. Doğum kontrol hapı, adet düzenleyici kullanan veya menopoz sonrası hormon desteği alan kadınlarda çinko eksikliği daha sık görülür. Fazla alkol kullananlarda, mide asidini azaltıcı ilaç kullananlarda ve yaşlılarda da çinko eksikliği çok sık görülür. Çinko aynı zamanda kırmızı ette ve deniz ürünlerinde de yüksek miktarda bulunması sebebiyle vejetaryenlerin de dikkat etmesi gereken bir mineral. Çinko eksikliğinin belirtileri nelerdir? Çinko eksikliği belirtisini saçınızdan ve cildinizden anlayabilirsiniz. Cansız ve soluk saçlara sahipseniz, saç dökülmesi yaşıyorsanız bu çinko eksikliğinden kaynaklı olabilir. Aynı zamanda cildiniz mat ve soluk olur. Teninizin renginde fark edebileceğiniz kadar renk açılması görürsünüz.
Beyaz noktalı tırnaklar haberci olabilir. Güzellik vitamini olarak da bilinen çinko eksikliğini tırnaklarınızdan da anlayabilirsiniz. Tırnakların üzerindeki beyaz noktalar ve çabuk kırılan tırnaklar çinko eksikliğinin habercisidir. Kulaklarınızdaki çınlama bir işaret. Vücuttaki iltihabı azaltma özelliği olan çinkonun eksikliği ağızda çıkan uçuklardan da anlaşılır. Aynı zamanda cilt yaralarının iyileşmesindeki gecikme, sinir sistemi bozukluğu ve kulaklarda çınlama da çinko eksikliğinin belirtilerindendir. Çinko eksikliği aynı zamanda vücutta ishal, aşırı güç eksikliği, cinsel isteksizlik, bağışıklık sisteminde zayıflama nedeniyle çok sık enfeksiyon hastalıklarına yakalanma, hafıza bozukluğu ve dikkat dağınıklığıyla da kendini gösterir. Çinko eksikliği gözde sonu körlüğe varacak kadar sarı nokta hastalığına, diş eti hastalıklarına, iştah azalmasına yol açar. Erkeklerde testosteron hormonunda azalmaya sebep olan çinko eksikliği beraberinde cinsel isteksizliğe yol açar. Çinko eksikliği şeker hastalığına da yol açar. Çinko insülin hassasiyetini artırır. İnsülin hassasiyetinin yüksek olması hem kilo almanızı zorlaştırır hem de yediğiniz besinlerin kaslarınıza daha sağlıklı bir şekilde ulaşmasını sağlar. Çinko eksikliği şişmanlık ve şeker hastalığı riskini arttırır. Çinko eksikliği kansere sebep olabilir. Çinko eksikliği ile beraber vücutta hücre yenilenmesi ve sağlıklı bölünme süreci bozuluyor. Bu da vücudun kanserle mücadelesini ne yazık ki azaltıyor. Yapılan araştırmalar, çinko eksikliği ile bağlantılı olduğu düşünülen kanser türlerinin meme, kalın bağırsak kanseri, yumurtalık kanseri, akciğer kanseri, cilt kanseri ve kan kanseri olduğunu ortaya çıkarıyor. Çinko eksikliğinde kanser hücreleriyle mücadele eden bağışıklık hücrelerinin fonksiyonları da bozuluyor. Bu durum aynı zamanda bakterilere ve virüslere karşı da dayanıksızlığa neden oluyor. Çinko eksikliği kısırlığa da yol açabilir. Çinkonun uyku hormonu olarak bilinen melatonin metabolizmasını düzenlediği, sağlıklı bir uykuya yardımcı olduğu biliniyor. Aynı zamanda çinko, dopamin hormonunun seviyesini ayarlıyor. Yapılan araştırmalara göre çinkonun kadınlarda daha belirgin olmak üzere depresyonu engellediği biliniyor. Aynı zamanda çinko eksikliği kadınlarda yumurta gelişimini de engellediği için kısırlığa da sebep olabilir. Yeterli miktarlarda çinko alımıyla beraber östrojen ve progesteron hormonları sağlıklı düzeylerde olur. Çinko hangi besinlerde bulunur?
Çinko kırmızı ette ve deniz mahsullerinde bol miktarda bulunuyor. Ispanak, semizotu gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler, bakliyat ve kuru yemişlerde de bulunuyor. Çinkonun en fazla bulunduğu besinlerse şöyle: İstiridye, peynir, sığır eti, bitter çikolata, kuru fasulye, mısır, karides, Brüksel lahanası, brokoli, nohut, yoğurt, kaju fıstığı, balık, buğday tohumu, ayçiçeği çekirdeği, tüm tahıllar, ceviz, badem, yumurta. Çinko fazlalığı neye yol açar? Çinkonun fazlalığı da eksikliği de zararlıdır. Yüksek miktarda çinko alımı çinko zehirlenmesine yol açar. Yetişkinler için çinko alımının en üst sınırının 40 mg olduğu biliniyor. Sınır aşımında kişide baş ağrısı, bulantı, kusma, iştahsızlık ve karın krampları görülebilir. Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, zili de aktif etmeyi lütfen unutmayın. Sosyal medya hesaplarınızdan YouTube linkimizi paylaşmanızı önemli rica ediyoruz. Sağlığınız için kendinize iyi bakın.